Sevgili Mekanikoda izleyicileri, Erdi kardeşimle bir gün bir araya geldiğimizde kendisinin çok güzel bir fikri olduğunu bana açtığında ben de çok mutlu oldum. Olay şuydu: Türkiye piyasasında kullanılmayan, e, kimi ikinci ele olmak kaydıyla birçoğu da hiç kullanılmadan ikinci ele düşmüş bir yığın malzeme söz konusu olduğunu gördük. Sevgili dostlarım, bunlar bu ülkenin kesinlikle bir değeridir. Bu bir e, kayıp ekonomidir. Bu kayıp ekonomiyi hayata geçirebilmenin en doğru yolu bunun piyasaya sürülüp kullanılır hale getirilebilmesini sağlamak, kullanıcılarını bulmak, kullanıcısına ulaştırmaktır. Şunu bir yerden duydum, tamir ederek malzeme kullanmanın ibadet olduğunu duymuştum ve çok da doğru olduğuna inanıyorum. Evet beyler, hanımlar, biz malımızı kısa ömürlü kullanacak kadar zengin olmamalıyız. Çünkü bu dünya bize ait değil, torunlarımıza ait olan dünyayı kullanıyoruz. Onlara bırakacağımız her türlü artı değer bizim sevabımıza artı yazacak bir harekettir. Hepinize şunu şiddetle tavsiye ediyorum. Lütfen kullanılabilecek ikinci el, kullanılabilecek tamir edilmesi mümkün cihaz varsa bunları kullanmayı mutlaka gerçekleştirelim ve piyasaya dahil edip ülke ekonomisine bir artı değer olarak katkıda bulunmalarını sağlayalım. Hepinize canı gönülden başarılar ve iki cihan azizliği diliyorum. Allah'a emanet olun.
Preview.